Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün elimde ücretsiz para kazandırabilecek bir uygulama var. Adı bee Network. Hemen bir bakalım şimdi. Bitcoin tarzı bir uygulama. Buraya bee Network yazdığımızda basıyoruz. İlk çıkan uygulama. Ondan sonra burada Facebook ya da telefon numarası diyor. Ben Facebook ile devam edeceğim. Telefon numarasıyla da devam edebilirsiniz. Daha sonra Facebook ile giriş yapıyoruz. Burada lütfen burada madenciliğe başlayın diyor. Bu yirmi dört saat boyunca bize B kazandıracak. İleride bu B'ler bize e, yüklü bir miktarda para kazandırabilir. Aynı Electroneum diye bir uygulama vardı. Onun gibi. Buraya bastığımızda ise kazım, kazım yapar. Bir de karşınıza sizin ben daha önce girdiğim için çıkmadı. Ee, bir referans yeri gelecek. Giriş yaptıktan sonra. Oraya da benim için e, Umut Tigli yazarsanız bunu aşağıya da bırakacağım yorumlara ve açıklamaya. Hem siz bir B kazanacaksınız hem ben bir B kazanacağım. Bizim grubumuza davet edilmiş olacaksınız. Hep birlikte kazanmış olacağız. Ürün uygulama böyle. Bu kendi kendine kazım yapıyor zaten. Her yirmi dört saatte bir basarsınız. Başka yapacağınız hiçbir şey yok. Ekstra e, mesela benim burada şu an artı kırk bir saat var. Eğer burası altı kişi yedi kişi olsaydı burası iki B hızında olacaktı. Yani çağırdığınız kişi yüzde yirmi beş bonusla e, madenci hızını arttırıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.